Oh ya benim gitti, benim gitti. Tabii de kolay. Ama of Narin. Ya of. Ya vallahi Narin senden hamal parası alsam çok iyi olacak vallahi. Şu poşetleri şu koliyi taşımaktan belim ağrıdı ya.
Fazla konuşma susak, sen taşıyacaksın tabii, ben mi taşıyacağım?
Ya taşımasına taşıyayım da Narin'im. Yani ha bu poşetlerin içinde ne vardır? Ha bu kolinin içinde ne vardır da bu kadar ağır? Uy, yoksa belediye Ramazan kumanyasından sonra bayram kumanyası dağıttı da benim mi haberim yok?
Bayram kumanyası değildir Ali Kemal. Hepsini kendi paramla aldım.
Uy, kendi paranla mı aldın? Haberim olmadan bir işe girip çalışmaya mı başladın yoksa? Ne iş?
Saçmalamayasın Ali Kemal, ne işi? Sabah senin cebinden kredi kartını aldım. Bu alışverişi de kredi kartıyla yaptım.
Bakayım. Uy, bu benim kredi kartım. Hii, Narin sen ne ettin? Ha bu kredi kartıyla fuzuli alışveriş mi ettin?
Ne fuzulisi susak! Bunların hepsi bayram için alındı. İnsanlar bayramlaşmaya gelecekler, evde hiçbir şey yok. Sandalyeleri mi yiyecekler? Bunların hepsi bayram içindir, bir kısmı da ihtiyaçtır.
Narin'im kapı çalsa biz sesimizi etmez ha böyle otururduk. Misafirler de sesimizi duymadığı için çekip giderlerdi. Yani ha bu kredi kartıyla yapılan harcama yazık. Ben bunu hayatta ödeyemem kardeşim vallahi.
Sen erkek değil misin? Bu evin erkeği değil misin? Ek iş bul, öde o kredi kartının borcunu. Ben ne yapayım yani?
Söylemesi kolay. Nereden bulacağım ben ek iş daha? Hiç duymuyor. Vallahi hayatta ödeyemem.
Hayırdır toprağım ya, böyle dalgın dalgın yürüyorsun?
Ya sorma Seyit abicim ya. Ben yandım, bittim vallahi tükendim. Dumanlarım böyle. Tepemden tütüyü de gören yok.
Ne oldu toprağım ya?
Ya abicim ben bunlar ne? Nasıl para yetiştireceğim bilmiyorum ya. Yine gitmiş dünyanın alışverişini yapmış. Hem de benim kredi kartımla. Ya sanki kredi kartıyla alışveriş yapmak beleştir da.
Çok mu harcamış?
Hem de nasıl? Ya bu durmuyor durmuyor. Sabahtan akşama kadar para harcıyor. Sanki benim babam darphanecidir da. Vallahi kredi kartının ekstresi geldiği zaman ben nasıl ödeyeceğim sorarım sana.
Eşyalara haciz koyuyorlar toprağım.
Biliyor musun Seyit abiciğim, ben de aynen böyle düşünüyorum. Acaba sen bana biraz borç para verebilir misin?
Ya toprağım sen kafayı mı yedin? Kendinlerce olsa başına sürer ha. Vallahi 2 tane kredi kartı borcum var. Onları zor ödeyeceğim ha. Selam verdik, borçlu çıktık. Hadi sana iyi günler.
Ey gidi Seyit abicim be. Hepiniz böyle iyi kilit dostusunuz vallahi. Soru gördünüz mü kaçıyorsunuz. Hiç duyuyor mu beni? Hiç duyan var mı? Ulan ben şimdi nereden bulacağım? Uy. Uy. Hey. Ulan Ali Kemal yine Allah güldü yüzüne he bu. Merhaba beyefendi. Biliyor musunuz ben bugün fala baktım. Baktığım falımda da ha bu kafede, ha bu fal kafede çalışacağımı gördüm. Ben de koşa koşa çıktım geldim.
Sen yanlış fala bakmışsın birader. Biz bayan falcı arıyoruz.
Allah Allah. İyi de abicim bayan erkek ne fark eder ki? Önemli olan iyi fala bakmak değil mi yani? Ben de gayet iyi fala bakıyorum. Vallahi baktığım falların hepsi bir bir çıkıyor.
Orası öyle de yani bizim fal müşterisi genelde hanım oluyor. Bayan falcının yanında da kendilerini rahat hissediyorlar. Biz o yüzden bayan falcı arıyoruz.
Ha. Zaten bu ülkede hep bayanlar kaynanıyor. Biz erkekler ikinci planda. Keşke ha bu dünyaya karı olarak gelseydim. Ulan tabii ya Ali Kemal, buldun işte. <clears throat> İyi günler.
Buyurun hanımefendi.
Merhaba şekerciğim. Ben falcıyım da. Falcı aranıyor ilanı için gelmiştim. Acaba kiminle görüşebilirim?
Ben mekan sahibiyim. Daha önce bir tecrübeniz oldu mu?
Ha öyle mi, memnun oldum. Tecrübe mi? Ha, falcılık benden soruluyor anacığım. Ben bütün falları biliyorum. Çiçek falı, çay falı, kahve falı, el falı, bakla falı, papatya falı hepsine bakarım. Baktım mı da hepsi çıkar.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Ha, ayrıca ben Karadeniz Üniversitesi'nde astroloji bölümünde okuyorum. Buraya yatay geçiş ile geldim. Çalışmaktaki amacım üniversite için. Böyle harçlığımı çıkarıyorum.
Öyle bir bölüm de mi var?
Aa, herhalde var beyefendiciğim yani. Çok cahilsiniz diyeceğim ama yakışıklılığınız kapatıyor bu açığı. Hı?
Madem ki bu işin ilmini okuyorsunuz, o zaman hemen başlayabilirsiniz hanımefendi.
Güzel. Beni işe aldığınıza hiç pişman olmayacaksınız. Bu arada kaç para alacağım şekerciğim?
Ha, baktığın her fal için müşteriden 20 lira alacaksın. 50-50 kırışacağız. 10 lirası senin, 10 lirası bizim.
Benim için az bir paradır ama başlangıç için kabul ediyorum. Anlaştık.
Ya anne bayram bayram bu fal nereden çıktı? Hem sen fala mı inanıyorsun sanki?
Ne demişler? Fala inanma, falsız da kalma. Kardeş, bize falcıyı gönderirsen.
Tabii efendim, hemen gönderiyorum.
Bir su alabilir miyim canım?
Aliye, müşteri geldi, seni bekliyorlar.
Öyle mi canım? Tamam hemen gidiyorum. Oo, canım patronum. Suyu sonra içerim. Uy, ha bu Fatih anneyle Zeyno'du. Ula bunlar da nereden çıktı şimdi? Merhaba hanımlar.
Ha bacım otur otur.
Ha, iyi etmişsiniz, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Hanginizin falına bakayım?
Ya bacım sen bir yere hiç yabancı gelmiyorsun. Yani gözün bir yerden ısırıyor sanki. Biz nereden tanışıyoruz?
Ama yok yok bacım, nereden tanışalım? Yani benim şurada ne oldu ki İstanbul'a geleli? Yani ben diyeyim bir hafta, sen de 2 hafta. Ha bu ablamız desin 20 gün falan oldu.
Allah Allah.
Sen bu yarım akıllıya bakmıyorsun ha. Benim falıma bakarsan.
Hadi bakalım neyse halın çıksın falın. Ha, vallahi ablacığım sen böyle bir sıkıntılı görüyorum. Böyle bir kabarmış bir sıkıntı yapıyorsun. Ha, şurada da bakayım. Aa, bir de bıyıklı biri vardır. Senin kocan mıdır ha bu ismi Hü'yle başlıyor.
Vallahi annenin kocasının adı Hüso'dur.
Vallahi bacım kendimi övmek gibi olmasın da ben ne desem çıkayım.
Vallahi nasıl bildi değil mi?
Neyse. Şöyle bakıyorum da senin bu ha bu kocan yani kocan için yani ne desem padişah mı desem, paşa mı desem, muhtar mı desem, ağa mı desem, ne desem?
Agadır aga. Vallahi nasıl derin biliği gördün mü Zeyno?
Ya anne ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ya ne dese çıkıyor.
Ne sandınız canım? Biz burada sallamıyoruz. Yani bir şeyler biliyoruz da böyle bilimsel konuşuyoruz. Yani bilimsel fala bakıyoruz. Neyse konuyu fazla dağıtmayalım. Senin ha bu kocanın yanında birini görüyorum. Böyle bunun yardımcısı mıdır nedir? Böyle ismi Fi ile başlıyor.
Fiko!
İşte bu Fiko ile bu Hüso, hani sana başta demiştim ya anacığım. İşte o sıkıntı ha bu ikisinden kaynaklanıyor. Ha bunlar işsiz. Ama üzülmeyin, ha bunlar iş bulacaklar inşallah.
İnşallah bulurlar bacıma. Zeyno göreyim sen nasıl derin fal bakıyor, nasıl biliyor.
Ya anne ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani her dediği tuttu. Vallahi şaştım kaldım.
Neyse bu kadardır. Bir seninkine bakalım.
Buyur bacım buyur.
Heh.
Ya Zeynocuğum, gerçekten bu kadar iyi fal bakıyor mu bu falcı kadın?
Ya ablam niye inanmıyorsun? Annem falına baktı. Bir bir ne söylediyse çıktı.
Allah Allah.
Uy anacığım, bütün yengelerim gelmiş daha. Şimdi mahvoldum ben.
Falcı bacı da geliyor. Gel bacım gel gel buyur buyur otur. Hoş gelmişsin.
Merhaba hanımlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay ben sizi birine benzeteceğim ama böyle bakarım bakarım bulamadım.
Ay kardeş biliyor musun? Bu aralar beni herkes birilerine benzetiyor. Kız acaba bu dizilerden, güzel kadınlardan birine mi benzetiyorlar beni ha? <laughs>
Vallahi bir yerde tanıdık geldi ama ben de çıkaramadım.
Neyse çıkarmayı tanılamayı boş verin de şimdi kime bakayım?
Ben aslında bu fal işlerine pek inanmam. O yüzden önce siz Elena ablanın falına bakın. Eğer beğenirsem ben de baktırırım.
Kale bak bakalım ne göreceksin. Hadi bana.
Neyse halın çıksın falın. Kız yani biliyor musun senin için bayağı bir kabarmış sağ bir yol gözüküyor. Aa, bir dakika böyle oturaklı birini görüyorum. İsminin ilk harfleri de N'dur.
Aa, Bebe Kale biliyor Nuri Bey.
Bak Gülbin ablam bir de inanmayayım deydin.
Tesadüftür canım aman.
Kız bu adam seni çok seviyor. Ha şuraya sarı sarı bir şeyler görüyorum. Acaba altın mıdır? Böyle taksi midir nedir?
Ha Bebe biliyor.
Ay bildi. Vallahi bildi.
Bu da mı tesadüftür Gülbin ablam?
Ay helal olsun vallahi.
Ay sen şimdi yeter Elena Hanım'a baktın. Biraz da benim falıma bak bakalım. Ya benim böyle bir kocam vardır hödük. Ben onun için fal baktıracak.
Hadi bakalım neyse halın çıksın falın. Ay kız var ya senin hem için hem dışın kabarmış yani. Kocanı çok üzüyorsun sen biliyor musun yani bu mübarek bir adam galiba.
Sen benim kocamı nereden tanırsın?
Kız ben nereden tanıyacağım? Aa bak fal söylüyor bak kendin bak. Ha buraya. Neyse. Ha bu adamın iki ismi mi vardır? Cinali midir? Nedir? AK.
Kale biliyor, görmüyorsunuz.
Yok ben bu fal işlerine inanmazdım ama beni bile inandırdı.
Neyse. Bakayım adı böyle Cinali mi? AK AK.
Vallahi bildi. Adı Ali Kemal'dir. Bu aralarda eve geç gelir. Ben de böyle şüphe ederim. Acaba hayatında bir kadın mı vardır diye. Bak bakalım orada bir kadın var mıdır?
Bak bakalım.
Ha buralarda hiç kadın falan göremiyorum senden başka. Yani bu adam seni çok seviyor. Sen onu üzmüşsün. Çok mu para harcıyorsun bakalım?
Ben nereden fazla harcama yaparmışım?
Ay bana öyle vurmalı kırmalı konuşma kız. Dikkatimi dağıtıyorsun. Yani demesine şudur sonucu. Yani bu adamı çok üzüyorsun. Bu alışveriş harcamalarını falan böyle biraz azalt. Vallahi ikiniz çok güzel olacaksınız.
Tamam tamam, azaltırız.
Ver kız seninkine bakayım.
Ay bak bakayım neyse halim çıksın falim.
Hadi bakalım.
Baksana kahve falı mı güzelim?
Bakıyorum beyefendiciğim. Sizin içiniz kabarmış böyle.
Senin gibi bir fıstığın yanında insanın içi de kabarır, dışı da.
Ne yapıyorsunuz beyefendiciğim? Ayıp oluyor.
Ne o? Hoşuna gitmedi mi? Hı?
Aa, beyefendiciğim lütfen yerinize durur musunuz? Sırnaşmayın. Yani.
Bu ne?
Bu ne? Portakal.
Sahtekar. Kadın değil bu, sahtekar. İnsanları dolandırıyorlar.
Telefon.
Alo, buyurun. Evet, ben Ali Kemal'in karısıyım. Ne olmuş, ne olmuş?
Ne olmuş Narin?
Ali Kemal'i kadın kılığında mı yakaladınız? Ali Kemal'i kadın kılığında yakalamışlar.
Aa! Aa!
Ah ne yaparım?
Olacak şey değil yani, üstüme iyilik sağlık.
Ay tamam komiserim, ben hemen gelirim. Bana bugünleri de gösterdi. Ben giderim.
Ama ya.
Ay, dur dur bekle bekle, ben de gelirim.
Ben de geleyim. Ben de geleyim. Anne ne oluyor ya?
Ay ne olacak canım? Ali Kemal bunun gırtlağına para yetiştirememiştir. Kötü yola düşmüş demek ki.
Ya ne biçim konuşuyorsun anne ya? Kaç yaşında kadınsın ya?
Kes.
Komiserim ben bu adamdan şikayetçiyim. Kadınım diye insanları kandırıyor.
Aa, asıl ben kendisinden şikayetçiyim. Bana sapıklık etti. Aa, bak vurayım.
Susun! Karakolda olduğunuzu unutmayın.
Burası karakol.
Ali Kemal, bu ne hal oğlum? Neden sen kadın kılığındasın?
Vallahi komiserim, durum vaziyet hal böyle gördüğünüz gibi değildir. Ben eve para yetiştiremiyorum. O yüzden bu haldeyim.
İyi de oğlum, her eve para yetiştiremeyen senin gibi kadın kılığına girerse işimiz var bizim.
Yani iş sandığınız gibi değil komiserim. Yani ben falcı kafede falcı aranıydı. Ben de gittim başvurdum. Falcı olarak işe başlayayım dedim. Ama beni işe alacak vatandaş dedi ki erkek falcı olmaz, bayan falcı arıyoruz deyince ben de erkeğim, bayan oldum.
Ha bu duruma düştüm yani.
İyi de oğlum Ali Kemal, her işin bir acayip senin ya. Ben ne diyeyim sana bilmem ki.
Siz bana bir şey demeyin komiserim. Siz ha bu adama bir şey deyin çünkü tam bir sapıkasın yoksa benim elimden kalırım. Ha bak bir de bu.
Ali Kemal! Sen ne hatlar karıştırırsın? Bu ne kılık?
Aa, Ali Kemal, bu ne hal kız hanım, neden kadın kılığına girdin?
Cevap versene, dilini mi yuttun?
Hanımlar biraz sakin olun. Karakolda olduğunuzu unutmayın.
Ha, komiserim biz fal kafede fal baktırırdık buna. Ben de böyle gözüm bir yerden ısırır derdim. Meğerse bu Ali Kemal'miş.
Narin doğru mu söyler Ali Kemal? Yine sen ne haltlar karıştırırsın?
Vallahi Safiye yengeciğim Narin her şeyi doğru söyler de bir şey söyleyemez nedense. Ben eve para yetiştiremiyordum. Ek iş aradım. Falcı kafede bayan falcı olarak iş buldum.
Tamam, fal bakmanı anladık da neden bu kadın kılığına girdin onu anlayamadık.
Onu da anlatamam, uzun hikaye. Ama bu sapık.
Hanımlar, Ali Kemal'in bir suçu yok. Evine para götürebilmek için bu kılığa girmiş. O işin hikayesini size evde anlatır. Hadi buyurun götürün onu.
Ha bunu da asın vallahi.
Sen de at bu adamı nezarete.
Başla komiserim.
Yürü.